Ha dur. Benim patron da arıyor.
Ha, selam söyle.
Efendim? Evet. Evet. Tabii tabii. Onun üzerine çalışıyorum şu an. Siz o işi olmuş bilin, hiç merak etmeyin. Problem. Problem çıkabilir, evet. Ama zaten benim işim o problemi çözmek. Hiç aklınız kalmasın. İyi günler.
Ya Murat var ya. Problem çıkabilir evet ama benim işim zaten o problemi çözmek. Yılansın be. Helal lan.
<laughs> Yok be oğlum be. Bir tane toplantı varmış, çok önemliymiş, problem çıkmasın diyor. E çok biliyorsan kardeşim sen gir toplantıya. Ne bana işimi öğretiyorsun?
Hiç.
Hiç ya.
Bunların hepsi aynı var ya bu patronlar.
Aynı aynı yani. Bir farkı yok.
Aha. Nakarat geldi, açsana, aç aç, kökle kökle. Oyunlarındayım, kayınlar uçurumlardayım. Akıl almaz bir aşk oyunlarındayım. Kalbimde gölgeler, uçurumlardayım.